Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz evime, kanalıma can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız elhamdülillah ben de iyiyim canlarım. Bugün sizlere şöyle güzel bir e, yöresel, bizim Aksaray'ımıza ait, tabi başka yerlerde de vardır ama benim bildiğim Aksaray'ımıza ait şöyle tarhana, yoğurtlu tarhana çorbası yapıyorum. Şu an e, şeyini koydum, açlık deriz biz bulgurun irisine. Onu ben önceden haşlamıştım, dolaba atmıştım ve şu anda çıkarttım can dostlarım. Ee, hemen onu kaynamaya koydum. Ondan sonra da yoğurtlar, yoğurdunu yapacağız arkadaşlar. Bu bir kaynasın şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi koydum suyla kaynamaya başlayacak şimdiden. Şu anda yoğurdumu evet şöyle süzdüğümüz, önce mayalıyoruz ve iyicene eşki, ekşi suyunu çıkarana kadar süzüyoruz can dostlarım şu şekilde. Yoğurduma hemen bir tane yumurta kırıyorum. Evet şöyle. Vallahi herhalde çift sarılı çıktı. Şansımıza. Hemen ellerimi yıkayayım. Çünkü yumurtaya dokunduğum an elimi yıkamadan bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Bir tane yumurta kırdım ben buna. Ve şöyle üç kaşık da un. üç kaşık. Birazcık da şöyle dört kaşık diyelim. Hani az olur diye arkadaşlar. dört kaşık da un kattım. Ve buna birazcık da normalde azıcık bir soğuk su dökeceğim. Hemen şöyle. Ve bunu eskiden annelerimiz elinde özüye özüye yıkalırlardı arkadaşlar. Şu an bizim en pratik rondo. Hemen rondodan geçireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir pürüz kalmadan iyice yoğurdu karıştıracağım can dostlarım.
Hemen şöyle sıcak su dökelim ki oraya dökünce kesilmesin arkadaşlar. Karıştırıyorum. Hemen etrafının şöyle yoğurtlarını da sıyırayım. Temizleyeyim arkadaşlar. Etrafında yaptığım işin etrafında pislik bir şeyler kaldı mı? Böyle en sevmediğim şey odur. Etrafı bir olacak. Ben şu an fazla su katmıyorum arkadaşlar. Ee, tarhanam sulu olmasın diye. Tabii ki burada kaynarken bakacağız tabii ki. Gerekirse biraz daha katabilirim ama şu an bu yeter. Yeterli suyu. Şöyle görüyorsunuzdur inşallah can dostlarım. Hadi bismillah. Gördüğünüz gibi tarhanamın açlık. Evet, herkes ve başka yörelerde yarma diyorlar ama bizim burada açlık derler. Bulgurun, e, buğdayın iri çekilişine can dostlarım. Hemen şeyimin altını açayım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla yedirsin. Allah'ım Halil İbrahim bereketi versin inşallah. Şöyle eşimle, dostumla, akrabamla, hısımımla yemek nasip etsin arkadaşlar. Evet, şöyle karıştıracağım bunu. Bunun suyu da bu şekilde güzel. Ee, şu an ben bunun e, şeyini katmıyorum. Tuzunu en sona yakın. Artık kaynadı mı ondan sonra katacağım canlarım. Şöyle, şöyle göstereyim size. Daha bu. Evet, şöyle gördüğünüz gibi.
Artık böyle karıştıra karıştıra pişireceğiz arkadaşlar. Ee, çok eskiden annemin bir tane küreği vardı. Tarhana küreğidir o. Onun burası düz. Şöyle olmaz kaşık gibi. Onu yine rahmetlik böyle yapa yapa pişirirdi. Ocakta pişerdi arkadaşlar. Çok çok büyük büyük kazanlarına tarhana pişirirdik. Evet. Başka yörelerde artık ne derler bilmiyorum. Burada bize burada yoğurtlu tarhanadır canım bunlar. Bunun ismi. Şöyle ben buna biraz daha su dökeyim. Çok ben e, sulu istemiyorum. Pişirirken bile e, yoğurduyla olsun diye canlarım. Şöyle yoğurtlu tarhana. Evet. Arkadaşlar şöyle kaynayana kadar karıştıralım, kesilmesin. Kaynadıktan sonra da yavaş yavaş kaynayacak. Ben de bu arada şeylerimi yıkarım, kavanozlarımı getirdim kilerden. Aslında temiz ama ben yıkamadan onu içim rahat etmez can dostlarım. Arkadaşlar bunu eskiden rahmetlik anneciğim, on gibi anneciğim yaşındaki teyzeler, neneler. Şimdi azaldı artık. Hani yapılıyor ama az az. Aynı benim bunu yaptığım kadar. Ve kavanozlara döküyor. Şimdi artık her şey kolayına geldi. Ee, eskiden koca koca kazanlar diyelim, biz kazan derik. Onlar da pişirilirdi. Yoğurtlar tabii bir ay, on beş gün herhalde birbirinden değişik olaraktan, hani komşular birbirinden süt alırdı, yoğurt yapardı. Mesela ben bugün bir komşumdan bir ay, bir hafta bir komşum bana sütünü verirdi, ineklerinin. Bir hafta ben ona derken komşular birbirine süt değişimi yaparlardı ve yoğurt yaparlardı. Hani bunun ben şeyini de anlatayım can dostlarım. Bildiğim kadarını. E, çok olan almazdı ama az olan birbirinden değişirdi. Ve yoğurt yapardı. Yoğurtu da güzelce süzerlerdi. Süzdükten sonra koca koca kazanlarla pişerdi. Pişerdi canlarım. Ee, dur. <laughs> Hatırlayayım arkadaşlar, inan uzun zamandır yapılmıyor ya. Sonra sinilerin üstüne dökülür, böyle leğenlerin üstüne, sinilerin üstüne soğurdu ve komşular akşam oldu mu kaç komşu olursa ev, ev ahalisi, komşular toplanır. Soğumuş olan bu tarhanayı yoğurtlu bir sos yapılırdı. Yoğurtlu su. Onunla birlikte üçgen şeklinde şekil, onun bir özel şekli de vardı ha. Normal değil.
Ben hayatımda onu hiç becerip yapamadım. Ama onun bir özel şekli vardı. Onu böyle güzelce yaparlardı. Eskiden damlarımız, çoğu evler çatı değildi. Çatı olmayan damların üzerine serilirdi temiz temiz bezler. Onların üstünde kururdu arkadaşlar. Gece de alınmazdı. Üstü kapanırdı geceden gündüzden işte. Orada güzelce kururdu. Kışın da ıslatılır. Çok güzel bir çorbası olurdu can dostlarım. Ama şimdi bizler e, her şeyin kolayına. Hemen kavanoza koyuyoruz, kapatıyoruz ya da hemen derin dondurucuya. Ama ben kavanozda daha çok seviyorum. Daha güzel oluyor böyle. Yeni yapılmış gibi oluyor. Derin dondurucuya kondum çıkacak, bekleyecek falan filan. Öylelikle can dostlarım bunun şeyini de anlatmış olayım. Mazisini de şöyle. Bunu ben bir güzel karıştırayım, pişsin canlarım. Ondan sonra kısık ateşte kaynarken kavanozlarımı yıkayacağım. Bu koyulaştı mı? Ondan sonra da kavanozlarımıza dolduracağım inşallah. Allah'ım ağız tadıyla yedirmek nasip etsin inşallah can dostlarım. Gördüğünüz gibi bu bizim, benim bildiğim, tabi başka yerlerde de vardır ama bizim Aksaray yöresine ait tarhana can, can dostlarım. Yoğurtlu tarhana. Benim böyle azıcık yaptığıma bakmayın. Aslında bu yoğurdu da sağ olsun benim yengem verdi. Çünkü e, o da tarhana yapabilirim veyahut da tuzlarım diye süzmüş yoğurdunu. Onda yetişemedi. Biliyorsunuz geçen haftadan Ümre'ye, Hacı'ya gitmişti. Sağ olsun o da bana dedi sen yaparsın, telef olmasın, sağ ol. Ben de teşekkür ettim yengeciğime. Allah'ım hayırlısıyla gidip gelsinler. Ve ben de şu anda bunu yapıyorum can dostlarım. Evet arkadaşlar, yöresel tarhana çorbamız şu an kaynıyor. Aksaray, Aksaray'a ait yöresel tarhana çorbamız. Yoğurtlu ve hmm, yarmalı. Yarma diyorlar ama biz açlık, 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 açlık. Evet, açlık ve biz buna açlık dedik arkadaşlar. Tarhana çorbamız şöyle yoğurtlan falan. Gördüğünüz gibi bu pişiyor. Şöyle güzelce ne pişirelim bakalım.
Bunu böyle karıştıra karıştıra pişirmemiz lazım arkadaşlar. Altına tutmaması için. Altına tutar hemen. Çünkü bunun özelliği bu. Karıştırmak lazım. Eskiden annelerimizin böyle tahta kürekleri olurdu. Onlardan karıştırırlardı. Ama bizim öyle bir şansımız yok. Evet arkadaşlarım. Şöyle kaynamaya başladı bu çorbamız, tarhanamız. Şöyle mis gibi. Şu an karıştıra karıştıra pişireceğiz. Eskiden arkadaşlar ben bir anımı da anlatmak istiyorum. Ee, annelerimiz tabii ki şimdi biz ben ne yaptım? Yumurtasını kırdım, ununu attım. Hemen rondomdan, rondodan geçirdim. Ee, on, annelerimiz bunu eze eze elleriyle karıştırırlardı. Süzgeçten ayrı bir süzerlerdi. Bir daha bir daha. İnanın belki bir saate varırdı sadece onu süzüp hazırlamak. Şimdi bizlerin işi kolay. Ben her zaman diyorum. Şimdi iş çok ama her şey kolay arkadaşlar. Ee, o zaman da aynı işlerdi ama her şey o zaman zah-, daha çok zahmetliydi. Ocakta pişireceksin. Ondan sonra elinle özleyeceksin. Tabii rondo nerede? Bundan bir otuz kırk sene önce. Yani ben bunları hatırlıyorum. Rahmetli annemden biliyorum bunları. Şimdi ben ne yaptım? Hemen içine yumurtasını kırdım, ununu döktüm, rondodan geçirdim. Şöyle ipek gibi bir şey yaptım, ayran yaptım. O ipek gibi ayranı yapmak için annelerimiz Allah rahmet eylesin. Kalanlara da Allah uzun uzun sağlıklı ömürler versin. Annelerimizin. Tabii bizler de onlardan öğrendik. Çok uğraşırlardı onu yapmak için. Allah razı olsun bizlere de hem kendi annem hem kayınvalide bizlere de böyle güzel bir miras bıraktı. Bizlere tabii öğrettiler. Bizler bunları kendi başımıza öğrenmiş değiliz. Bizler de onlardan gördük. Şunu şöyle yapın kızım, bunu böyle yapın evladım. Canlarım, Allah razı olsunlar. Hepsinden öğrettiler. Biz de şimdi sizlere inşallah yararlı olmaya çalışıyoruz. Gençlerime, e, tabii ki böyle bir şeyleri yapmaya e, heves eden arkadaşlarıma, bizler de annelerimizden öğrendiklerimizi burada sizlere yansıtmaya çalışıyorum arkadaşlarım. İnşallah görürsünüz, e, memnun kalırsınız, beğenirsiniz.
Ee, yaparsınız. Bunun bütün ayrıntılarını tek tek veriyorum. Neden böyle tek tek veriyorum arkadaşlar? Yapmak isteyene, hani yapmak isteyen olur da ya ben şunu kaçırdım demeyin diye hepsini ayrıntı ayrıntı tek tek veriyorum can dostlarım. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ee, beğeni atarsınız, mesaj yazarsınız, abone olursunuz Nuray Bacınıza. Çok çok sevinirim. Ee, ben yine söylüyorum arkadaşlarım, abonelerimiz ücretsizdir. Abone olursanız çok sevinirim. Allah'ın izniyle daha güzel yöresel yemeklerimizden, yöresel çöreklerimizden, yöresel böreklerimizden, e, çorbalarımızdan, ekmeklerimizden, yufkalarımızdan hepsinden yapıp sizlere tek tek e, göstereceğim canlarım. Allah izin verir bana da. Allah'ım sağlıklı ömür verirse inşallah. Sağlığımdan bir sıkıntı olmazsa tek tek hepsini yapmayı düşünüyorum can dostlarım. Ve şu anda şöyle çorbam kaynamaya başladı Allah'ın izniyle. Ben de bu arada hemen şeylerimi yıkayayım. Kavanozlarımı yıkayayım. Hemen şöyle altını biraz kısayım ki hem sağa sola çok sıçramasın hem de birden altı falan tutmasın. Şöyle gördüğünüz gibi mis gibi mis gibi fokur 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 fokur. Şöyle göstereyim size can dostlarım. Görüyor musunuz? Canlarım bakın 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 bakın. Şöyle açtım mı daha çok güzel fokurdayacak. Şöyle fokur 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 kaynıyor. Oh süper süper maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Allah herkese e, nasip olsun. Bütün can dostlarıma. Buyurun can dostlarım, beraber çorbasını yapalım, içelim. Bunu kavuruyoruz arkadaşlar tereyağıyla. Biraz da sıvı yağ istersen dökersin, dökmezsin. Güzelce kavurup üzerine de pul biber döktün mü sabah kahvaltısında misafirlerimiz gelince süper oluyor can dostlarım. İnşallah yapıp hep birlikte arkadaşlarıma da nasip olur yeriz. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle altını birazcık kısayım ben. Altına tutmasın ve kaynasın. Ben de bu arada bardak e, kavanozlarımı bir yıkayayım güzelce. Evet arkadaşlarım. Şu an tarhana çorbamız kaynıyor. Ve ben şu an tuzunu atacağım. Ama bu çok. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da tuz, o, o kadar bile değil arkadaşlar. Çünkü çok tuzlu olmasın. Tam bir yemek kaşığı tuz attım can dostlarım.
Çünkü bu daha çorba olacak, kavrulacak. Ona göre e, tuzunu çoğaltıp azaltabiliriz. Ve şu anda lezzet için bir yemek kaşığı tuz. Yine de bir tadına bakacağım tabii ki. Tam böyle hiç tuzsuz olursa azıcık daha tuz atacağım. Evet arkadaşlarım. Şu an artık şeyimin, tarhanamın son aşamasına geldim. Görüyorsunuz koyulaştı iyice. Bunun koyuluğu da yeter. Şöyle iki üç dakikası bir şey kaldı. Bu daha kendini e, suyunu bekledi mi çeker. Şöyle gördüğünüz gibi hala bak koyu. Koyulaştı artık. Bu kadar da sulu olsun ki e, kendini çektiği zaman böyle taş gibi oturmasın. Biraz yumuşak olsun istiyorum ben. Tabii ki şöyle iki üç dakika daha kaynadı mı yeter. Ben de bu arada kavanozlarımı yıkadım. Kapaklarını da kaynamış kaynar suya koydum canlarım. Onlar şu an beni bekliyor. Ve bunun işi bitti mi? Bitti artık. Diyeceksin ki hep böyle karıştırdın mı? Evet. Sürekli karışması gerekir arkadaşlar. Ve sürekli karıştırdım. Dedim ya size sabır. Sabır ve şükür. Bunun için herhalde. Bir de öyle bir şey ki bunun içinden böyle patlayan baloncuklar var. O baloncuklar da hep ellerimize sıçrıyor. Yani yakıyor. Bak bak bak. Ama pufur pufur. Tamam arkadaşlar. Şu anda tarhanamızın sonuna geldik ve kapatıyorum. Hemen buraya alacağım. Şöyle. Kavanozları hazır. Şöyle göstereyim size. Canlarım, kavanozlarımız hazır. Hemen tenceremizi de buraya alıyorum. Doldurmaya başlayacağım ki sıcak sıcak. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
T L indirim sizi bekliyor.
Uzak Doğu'dan gelen yeni Takımı Sushila.
Şu an televizyonun sesini kısmayı unutmuşum arkadaşlar. Özür dilerim. Bunun yüzünde su varmış gibi gelmesin. Yok arkadaşlar, bu çeker. Bu çeker arkadaşlar. Şöyle bezimi alayım elime ki ben şeyi nereye koydum? Ee, dur bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, buradaymış. Koliyi nereye koydum diye bir şaşkınlık yaşadım dostlarım. Şöyle. Hemen bir başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu böyle sulu gibi döktüğüme bakmayın arkadaşlar. O çekecek. Çeker o. Bir büyük kavanoz, bir küçük kavanoz dolduracağım. Orantılı olsun. Arkadaşlar çok dikkatli olmam lazım. Niye diye? Gerçekten yapıştığı zaman eline sıçrayıp da yapışıyor ya denesi falan. İnsanın eline olduğu yere yapışıp kalıyor, yakıyor arkadaşlar. Onun için çok dikkat etmem lazım. Her işin bir püf noktası, her işin bir e, şeyi var arkadaşlar, sıkıntısı. Bu da böyle. Biraz dökmüşüm. Şöyle dökeyim. Hemen.
Evet arkadaşlarım. Ee, bugünkü tarhana çorbası yaptım ben. Ee, Aksaray yöresine ait. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, İnşallah sizler de denersiniz. Ee, beni görürseniz mesaj, mesaj atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Ee, bugünlük benden bu kadar olsun. Şöyle de göstereyim. Hayırlı akşamlar. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı vakitleriniz olsun can dostlarım. İnanın bak şöyle de terledim. <laughs> Allah'a emanet olun. Allah'ım bizlere de hayırlısıyla ağzımızın tadıyla yemek nasip etsin. Ee, görürseniz, beğenirseniz de yaparsanız da çok memnun olurum. Aksaray yöresine ait yoğurtlu ve e, yarmalı tarhana çorbası. Allah'a emanet olun. Bay bay can dostlarım. Hayırlı akşamlar, hayırlı günleriniz. Bay bay.